Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. ünite konularından birisi olan Mekke dönemi bölümünden Hira günleri ve ilk vahiy konusunu anlatacağım. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? A. Mekke hakkında bilgiler. B. Hira günleri ve ilk vahiy. C. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem vahiy sonrası yaşadıkları. A. Mekke hakkında bilgiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 20 Nisan 571 tarihinde Mekke'de dünyaya gelmiştir. Peygamber Efendimiz ömrünün büyük bir bölümünü Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Ummul Kura yani şehirlerin anası olan bu kutsal beldede geçirmiştir. Peygamber Efendimiz doğup büyüdüğü Mekke ve çevresinde dürüstlüğü, güvenilir oluşu ve güzel ahlakıyla tanınırdı. Peygamberimiz bu özelliklerinden dolayı içinde bulunduğu toplumda güvenilir Muhammed anlamına gelen Muhammedül Emin ismiyle anılırdı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı toplumda ahlaki güzellikler kaybolmuş, yerini pek çok olumsuz davranış almıştı. İnsanlar tevhid inancından uzaklaşmıştı. Kendi elleriyle yaptıkları ve kendilerine fayda ya da zarar vermeyen putları Cenab-ı Allah ile aralarında aracı olarak görürlerdi. Kadınlara ve kız çocuklarına değer verilmezdi. İçki, kumar, fal, büyü, hırsızlık gibi kötü tutum ve davranışlar çok yaygındı. Kabileler arasında kavgalar ve kan davaları yaşanırdı. Toplumsal hayatta eşitlik, adalet, merhamet, şefkat, dürüstlük, hoşgörü gibi temel insani değerler asla gözetilmezdi. Arap Yarımadası'nda bütün bu olumsuzlukların yaşandığı İslamiyet'ten önceki döneme Cahiliye dönemi adı verildi. Yüce Allah Peygamber Efendimiz'i Mekke'de peygamberlikle görevlendirmiştir. Daha sonra Medine'ye hicret yani göç eden sevgili Peygamberimiz ömrünün sonuna kadar da bu şehirde yaşamıştır. Bu sebeple Allah Resulü'nün hayatı ile peygamberliğini Mekke dönemi ve Medine dönemi olmak üzere iki bölümde almak mümkündür. B. Hira günleri ve ilk vahiy. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşlarından itibaren her yıl genellikle Ramazan ayında Mekke yakınlarındaki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasına gider, burada günlerce kalırdı.
Hira mağarasında kaldığı süre içinde Cenab-ı Allah'ın varlığı, birliği ve sonsuz kudreti üzerinde tefekkür eder, düşünürdü. Ayrıca şehirde yaşanan bazı kötülüklerden, olumsuzluklardan rahatsız olduğu için toplumdan uzaklaşmak Peygamber Efendimiz'e iyi gelirdi. Peygamber Efendimiz 610 yılının Ramazan ayında sıklıkla yaptığı gibi yanına yiyecek ve içecek alıp Hira mağarasına gitmişti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sırada 40 yaşındaydı. Peygamber Efendimiz Hira mağarasında yalnız başına tefekkür ediyordu. Birden vahiy meleği Cebrail aleyhisselam ona göründü. Peygamber Efendimiz ürpermiş ve heyecanlanmıştı. Cebrail aleyhisselam Peygamberimize oku diye seslendi. Peygamberimiz ben okuma bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam ikinci kez okumasını söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuma bilmediğini tekrar ifade etti. Cebrail aleyhisselam üçüncü kez oku deyince bu kez Peygamber Efendimiz ne okuyayım diye sordu. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam Alak suresinin ilk 5 ayetini Peygamberimize vahyetti. Sevgili öğrenciler, ayet-i kerimeler şöyledir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim.
Anlamı, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yani aşılanmış yumurtadan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O, kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Alak suresi 1 ila 5. ayetler arası. Cebrail aleyhisselam bu ayetleri vahyettikten sonra gözden kayboldu. C. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem vahiy sonrası yaşadıkları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gelen vahiyden sonra heyecan içinde hemen Hira mağarasından ayrıldı. Hızlı adımlarla evine geldi ve yatağına uzanıp bir süre dinlendi. Daha sonra yaşadıklarını eşi Hazreti Hatice radıyallahu anhaya anlattı. Hazreti Hatice radıyallahu anha, Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabayı gözetirsin, muhtaç olanların bakımını üstlenirsin, Aç ve açıkta olanı koruyup kollarsın, misafire ikram edersin ve musibete maruz kalanlara yardım edersin diyerek Hazreti Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem teselli etti ve ona moral verdi. Hazreti Hatice'nin Varaka bin Nevfel isminde bir akrabası vardı. Varaka, Hazreti Hatice'nin amcasının oğlu olup İncil ve diğer kutsal kitaplar hakkında bilgi sahibiydi. Hazreti Hatice Peygamberimizi alıp Varaka'ya gitti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında yaşadıklarını Varaka'ya tek tek anlattı. Varaka bin Nevfel anlatılanları dinledikten sonra Peygamber Efendimiz'e gelenin vahiy meleği Cebrail aleyhisselam olduğunu ve Cebrail aleyhisselamın daha önceki peygamberlere de Cenab-ı Allah'ın mesajını getirdiğini anlattıktan sonra sözlerine şöyle devam etti. Nefsim kudret elinde olan Cenab-ı Allah'a yemin ederim ki sen bu ümmetin peygamberisin. Andolsun sana gelen Musa'ya gelen Cebrail'dir. Ayrıca Varaka, Mekkelilerin Hazreti Peygamber'e eziyet edeceğini, onu Mekke'den çıkaracağını ve kendisiyle savaşacağını söyledi. Eğer ömrü yeterse bu süreçte kendisinin yanında olmayı çok arzuladığını da ifade etti. Peygamber Efendimizin görevi Cenab-ı Allah'ın mesajını insanlara ulaştırmaktı. Yüce Allah Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem ilk emrini 610 yılının Ramazan ayında gönderdi. Alak suresinin ilk ayetlerinin gelişiyle Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl sürecek peygamberlik görevi de böylece başlamış oldu. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.